Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına izleyene özel falınız hepinizin niyetine. Bu video karşınıza çıktıysa inşallah buradan e, almanız gereken cevabı alırsınız diyelim. Zaten duymanız gereken şeyler varsa ancak karşınıza çıkmıştır. Gerçi az aranızda bazıları her videoyu da izliyor, onu da biliyorum ama yapmayın o kadar da arkadaşlar. Bazılarını izleyin, kendinize uyanları. Bir birleşme, bir evlilik, e, düğün, e, nişan e, veya kız isteme, böyle bir ortamda e, bir hayırlı güzel e, birleşme ortamında birisi e, kavga çıkarabilir. Hem de bayağı böyle eli sopalı, yani e, hiç olmadık yerde ve konuyla alakasız bir, yani konunun taraflarından biri değil. Bu bir düğünse e, kavgayı çıkaran e, alakasız bir akraba, bir davetli, yani akraba bile olmayabilir. Hani böyle kız ya da erkek tarafından kaynaklı görünmüyor kavga. Daha bir üçüncü kişi tarafından kaynaklı görünüyor. Ee, orada hani iki kişinin alakasızca birbirine e, tartışma çıkarması sizin e, toplantınızı, düğün derneğinizi e, böyle gürültüyle e, karmaşaya getirmek, sabote etmek gibi bir şey olabilir. E, bu kişiyi yani nasıl diyeyim, yani bilseniz baştan hiç davet etmezsiniz de, yani aslında dış kapının da mandalı birisi yani. Anca nasıl olay çıktıktan sonra herhalde bu kişiyi uzaklaştıracaksınız. Yani biri onu arkadan çekiyor ama e, belki de baştan böyle bir e, olay çıkarmak gibi niyeti de olabilir. E, bir bayrak direği dikilmiş, göndere çekilmiş arkadaşlar. Yoksa bir hani asker falan e, gidecek veya gelecek yakında e, yakınınız, resmi bir devlet dairesinde bir işiniz olabilir, resmi bir kurumla, bir konsoloslukla e, güzel bir şekilde hallolacak. Bana daha ziyade bu konsolosluk gibi geliyor. Çünkü aslında bir değil iki bayrak var karşılıklı. E, bakın görüyor musunuz şurada? Biri daha küçük, biri daha büyük. E, sanki bir küçük ülkeyle bir büyük ülke e, arası bir e, seyahat gibi bir şeyiniz olabilir. E, yani bununla ilgili bir netice, hani başarılı bir sonuç alabilirsiniz konsolosluk başvurusundan falan. E, burada bayrakların ikisi de göndere çekilmiş ve birbirine bakar vaziyette. Sonuç olumlu yani. E, veya hani daha farklı bir şeyiniz varsa ülkeler arası ne bileyim ithalat, ihracat bir ayağı, hani bu bununla ilgili böyle bir şeyiniz varsa, ticaret yapıyorsanız yurt dışıyla olumlu sonuç elde edebilirsiniz. Ama arada kalp benzeri bir form var. O niyedir e, bilemedim. Yani belki de ülkeler arası hani iki kişinin evlenmesi mi e, diyeyim veya bu yolculuk sırasında birisinden hani tanışacağınız birisinden hoşlanabilirsiniz. Yani arada bayraklarla bağlantısı yok ama tam ortalarında da bir kalp formu çıkmış arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Bir uzun bir yol var. Ee, uzun bir yolun sonunda böyle üç tane çatı peş peşe, üç tane hanenin olduğu bir yer var. Ee, şimdi ben söyleyeceğim, siz güleceksiniz ama burada sanki böyle altında hazine var arkadaşlar. Var mı aranızda defineci bilmiyorum. Varsa şimdi kulak kesilirler ama e, yani farklı bir şey de olabilir. Hani hazine gibi böyle altında bir gömü var. Bu üç, üç tane e, çatı böyle ya arka arkaya ya yan yana üç tane e, hane var. Üç tane çatı var, yapı var. E, ve uzun bir yol, yani e, uzak bir yer. Artık memleketiniz mi olur, neresi olur bilmiyorum. E, dolambaçlı da bir yolu var. Böyle e, hani nasıl, ne denir? Viraj, virajlı virajlı. Böyle dolambaçlı yolu olan bir yer. Ama resmen altında böyle koca çömlek gömülü gibi duruyor. Ee, belki hani dediğim gibi farklı bir hazine sizin açınızdan aradığınız manevi bir şey vesaire de olabilir ama size bu yol boşuna da çıkmamıştır yani. Ee, hani bir şekilde oradan o hazine demek ki yani sizin hakkınız ki hani böyle bir alacağınız bir şey var ki e, bu üç çatılı olan e, yerden artık üç haneli köy müdür bu nedir? E, üç tane harabe mi vardır? Belki bir antik e, yerdir, yerleşim yeridir. Ee, burada belki de yani bir dua ettiğiniz bir şeyin çözümü bile burada olabilir. Hazine her anlama gelebilir. İlla ki maddi bir şey gibi düşünmeyin ama e, var bir hazineniz oradan çıkacak arkadaşlar. Ee, üç, üç kere yeniden başlayacak bir şey var. Üç e, hilal gibi, üç yeni dönem başlıyor gibi düşünün peş peşe. E, böyle bir şey başlıyor, bir süre sonra hemen tamamlanıyor, ikinci etabı başlıyor. Ya tabii aynı şeyin ikinci etabı, üçüncü etabı ya da tamamen e, başlayan şey bitiyor, yenisi başlıyor. O bitiyor, diğer yenisi başlıyor. Üç şey peş peşe arkadaşlar. Üçü de yepyeni bir dönem. Hani hayatınızda peş peşe çok hızlı değişikliklerin olacağı bir süreç olabilir. Mesela peş peşe üç ay, e, Nisan başka, Mayıs başka, Haziran bambaşka olabilir. E, hani her seferinde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz her birinde. Öyle söyleyeyim. Ya da üç gün üst üste şey gibi, yani ben çok yaşarım. Kazak öreceğim derim, başlarım birinci gün akşama kadar örerim, akşam beğenmem, sökerim onu, ertesi gün bir daha başlarım. Ee, bunu böyle yaparım içime sinene kadar. Ee, sizin de böyle üç tane yeni başlangıç görünüyor ama e, tabii ki bana kalırsa bunlar birbirinden farklı şeyler. Aynı kazağı örmek gibi değil, yani aynı şeyi farklı etapları gibi değil. E, bambaşka. Bence arayış içinde olduğunuz bir konuda üç farklı şeyi sırasıyla denemeye karar verebilirsiniz.
Örneğin yaşayacağınız şehri değiştirmek istiyorsanız e, ve aklınızda e, karmaşa varsa nereye gitmeliyim gibisinden üç farklı yere de gidip orada birkaç hafta yaşayabilirsiniz mesela. Böyle düşünün bunu. Üç farklı işi deneyebilirsiniz ama demek ki artık dördüncüde tutturuyorsunuz yani, ya da üçüncüde ki devamı yok bunun. E, güzel bir şey olarak görünüyor size, e, hani yükseltecek bir şey, ufuk açacak bir şey olarak görünüyor. Belki de üç farklı eğitim alıp işte üç farklı dil öğrenip ne bileyim böyle buna benzer e, bir donanım olabilir bunlar. Çünkü sizi sonrasında yükseltiyor. Kocaman da bir musluğunuz var arkadaşlar. Yakın zamanda e, iki kişinin e, başını tuttuğu ve bugüne kadar akmasına engel olduğu bir musluk. Aslında zaten elinizin altında olan bir fırsat, belki iki kişi yüzünden kullanamadığınız. Bu iki kişiden kurtuluyorsunuz. Bu iki kişiyi musluğun başından e, atıyorsunuz. Arkadaşlar bu musluk akmaya başlayacak. Hem de bayağı büyük bir musluk, yani şelale gibi akacak inşallah. Maddi sıkıntılarınızı, ne varsa borcunuz, morcunuz hepsini bitirecek ve birikecek, yani aktığı yerde göllenecek bu. E, fazlasını da hani borcunu kapatıp üstüne de kazancınız da artıyor yani. Yeter ki bu iki kişiyi uzaklaştırın. E harfi isminde olan bir kişiyle e, yollarınızı ayırıyorsunuz. Hayatınızdan çıkaracaksınız bu insanı. Ortağınız, arkadaşınız e, ya da duygusal bir ilişki, kim bilmiyorum ama e, baş harfinde ya da soy isminin baş harfinde bir E harfi var. Bu kişiyi tepe taklak e, bir şekilde hayatınızdan uzaklaştırıyorsunuz. Yani böyle yaka paça atar gibi evden kendinizden uzaklaştıracaksınız. Kendisi de neye uğradığını şaşıracak. Sizden beklemediği bir tavır görecek, yani beklemediği bir cesaret e, görecek. Evet, hanede bir kişi çok büyük çıkmış ve böyle bir e, Budist rahipler gibi çıkmış. Sanki böyle bakın böyle başını da hafif öne eğmiş. Görüyor musunuz? Kafasında da e, şey var, böyle e, Bektaşi şapkası gibi bir şey var. Görüyor musunuz? Tam böyle e, hani sufi bir e, figür gibi e, çıkmış. Dini bir figür gibi çıkmış. Onun karşısında burada e, bir, iki, üç, dört, dört ya da beş kişi E, hane içinde sıraya girmiş. İki kişi de dışarıda kapıda bekliyor. E, onlar da sırada yani. Bu kişinin önünde sanki hepsi böyle bundan e, dua almak, icazet almak ya da ne bileyim e, elini öpmek gibi böyle buna benzer bir şekilde onayını almak, iznini almak, hepsi sıraya girmiş. Ama bu kişi de o kadar büyük bir kişi olmasına rağmen onların önünde eğilmiş. Yani görüyor musunuz? Bunların hepsi dik dik duruyor. E, asıl büyük olan kişi, önünde sıraya girilen kişi burada başını eğmiş. E, güzel bir laf vardı bununla ilgili de. Ne, makamın büyüdükçe başın mı eğilirmiş? Öyle bir şey. Ee, yani Böyle bir şey var ama çok aydınlık bu hane, hanenize gelmesi, bu kadar kişinin de böyle, yani hepsi aydınlık çıkmış. Hepsini de arıtan bir şey bu. E, nedir gerçekten bilmiyorum. Hanenize belki böyle çok saydığınız manevi olarak e, hani kuvvetleri olan, belki mesela Seyit, e, buna benzer kuvvetleri olan birisi gelebilir. E, önünde de dediğim gibi sıraya girmişsiniz. Büyük küçük herkes bakın e, bir sıraya dizilmiş. E, bu kişi de haneye aydınlık getiriyor. Yani herkese de e, hani onun yüzündeki şey, ışık nasıl diyeyim, buradakilere de yansıyor. Hanede bir aydınlanma yaşanıyor yani. E, canlarım benim, hanede e, çok büyük bir kısmet, bir maddi kısmet aniden geliyor. Böyle e, sıçrayarak tepeden iniyor. Kocaman kanatlı böyle bir e, tavuk gibi, hindi gibi, buna benzer bir şey. Şurada bakın başınızın üstünde böyle kanatlarını da açmış. Ee, yukarıdan böyle hop diye koşarak e, tavuk kovaladınız mı hiç küçükken bilmiyorum. Böyle uçar gibi havalanırlar, e, paniklerler. Öyle bir e, hızla sanki yukarıdan düşüyor. Bir maddi kısmet hanenize gelecek inşallah. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. E, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.